Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forest bulma Part 2. Şimdi ilk bölüm eğlendik, bir şeyler yaptık, gezdik, tozduk, bir şeyler yaptık işte. Lan! Ege! Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Au, au.
Arkadaşlar ben oyunda değilim ama Discord'dan konuşuyorum.
Aynen Yusuf T videosundaki gibi.
Kapı çaldı. 2 saniye yok.
Oo! Mükemmel atıcılığım var. Neyse gel. Vurma, canım çok az. Biz Forest'ı nereden bulacağız oğlum ya? Forest bulmak zor mu kolay mı? Bu ne lan, sesler geliyor ama.
Oha! Mete bir baksana.
Ne yaptın?
Bak bak, dikkatli bak. Çok iyi değil mi?
Nasıl yaptın oğlum?
Kazmayla. Hemen gel gel.
Neyse gel.
Fortress, Fortress, aynen Fortress kanka. Aynen kanka Fortress. Fortress bak ya.
Arkadaşlar bu bölümde bulamayız. Belki part 3'ü de yarın atarım. Bulana kadar part atacağım lan. Böyle bir şey.
Sen Mete'yi lava düşürme part 1.
Aynen öyle öyle gider. Neyse biz şimdi oğlum biz Forest'ı nereden bulacağız ya? Allah. Ne? Şuradan gideceğim. Orada piglin var. Neyse bir şey olmaz. Piglin'den korkan da ne bileyim yani hocam. Abi Nether'da ekmek yiyorum. Mükemmel.
Mete kurabiye yiyorum ben.
Tüh. Ha bak ekmek en azından normal de kurabiye. Sen neredesin? Ha gel.
Kurabiye. Geliyorum ya. Beni bekle.
Burada lav var.
Neredesin?
Şuradan geçecek.
Neredesin?
Ya gördü ya. Ya Allah!
Çıkarım. Benim.
Ölüyorum dur. Öldüm. Arkadaşlar geberdim. Ege sen de öl. Ege sen de öl. Ha tamam. Gel.
Neredesin?
Şimdi biz Gaz var, gaz var, gaz var.
Tamam git. Koş kastı öldür. Koş. Hadi hadi.
Aa burada.
Dünyanın sana ihtiyacı var. Oh! Koş var. Oğlum.
Kayboldular. Oğlum gaz nerede? Aşağı düştüm.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Yardım et.
Lan dur, ben de ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Gaz yok.
Pardon.
Abi gaz yok.
Ghost yok oldu.
Arkadaşlar bir saniye. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar gazı arıyoruz ama gaz yok. Geberiyordum. Bir dakika arkadaşlar, böyle yapınca ne oluyor? He, şundan. Tamam. Ege gaz mı var? Bir kalbim var. Dur, bir kalbim var.
Öleceğim. Mete yardım.
Oğlum sen niye saldırdın buna?
Mete canın kaç?
Canım benim var. Baya.
Tamam o zaman.
Ya yapma oğlum. Ya neyse gel.
Allah atarım ben seni.
La dur, lava düşüyor. Evet arkadaşlar geberdim. Kesinlikle Ege tarafından geberdim.
Abi videodayız, yapma şunu.
Gizli ya. Gizli gizli. Bak böyle daha güvenli olur. Kozmayla vuruyor bir de ya. Bir dakika lan, ben buradaki şeyleri kazacağım.
Aşağı lava düşüyordum tam. Hı. Oğlum Piggy'nin burada ne işi var?
Mete, sana kötü bir haberim var.
Ha, altın beleş. Ne oldu?
Mete, sana kötü bir haberim var.
He efendim.
Bak bekle bekle söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın.
Ha. Ya.
Ya abi burayı kim böyle en taşıyla kaplamış ya?
<laughs>
Neredesin?
Geberiyorum ben sen öldün diye.
Ya ben devre niye sen niye geberiyorsun?
Dur geliyorum, bekle.
Pas var.
Nerede? Sesi var da. Neredesin sen?
Bir tane kırık ta... Yine lava düştü. <laughs> Ya yeter yeter. Lava düşmeyeyim lütfen.
Sesleri çok yakından geliyor, dur. Abi sesi var, kendisi yok ya. Ateş topu mu atıyor sana? Ateş topu atıyor sana değil mi?
Portalı kırdı.
Gaz nerede? Geliyorum dur. Nerede? Nerede?
Baş
Geliyorum.
portalı kırdı.
Portalı mı kırdı?
Evet.
Manyak şeyler oluyor.
Arkadaşlar manyak manyak şeyler oluyor. Geberttim, geberttim. Lan portal gitti.
Tüm yok.
Bir tane bile portal yok. Dur ya, şeyleri kırıp yenisini yapak. Şeyleri. Dur dur.
Çakmak ver. Çakmak çakmak.
Eve gidip alayım ben, dur. Öleyim mi?
Ya dur bir dakika. Ateş topun var mı? Ateş topun var mı?
Var var.
Versene bir tanesini. Bak Mete.
Ya biliyorum nedir portal açacaksın.
Hayır açmayacağım. Onu sadece boşa götüreceğim.
Oluyor muydu lan böyle?
Allah Allah. Oğlum bir dakika, ben neden eve geldim?
Pardon, ben de eve gidiyordum. İki tane Ghast'ı da geberttik değil mi?
Evet.
Neyse evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Nether'ı bulamadık tabii ki de her zamanki gibi. Şimdi ben bu videoları yayınlayacağım. Yarın part 3 ve part 4 gelecek. O Forest'ı bulana kadar part videoları gelecek. Neyse görüşürüz.